Bayağı güzel parlıyorsun. Işık çok iyi geliyor şu an. Şimdi Pfaff Smarter iki yüz altmış C satış rekorları kırdığımız. Biz bitiriyoruz. Yeni stok geliyor. Siz alıyorsunuz. Bir kutu açılış videosu yapalım. Senin de çok beğendiğin bir makine. Şimdi gösterelim içinden neler çıkıyor, onları gösterelim.
Kesinlikle.
Ee, çok sağlam, paketlemesi de çok sağlam yapılıyor. Ee, hiçbir sorun yaşamıyor kargoda, onu belirtelim. Şimdi kendi çok güzel bir koruma kılıfı var. Bakın böyle turkuaz renkte Pfaff Smarter iki yüz altmış C. Ee, efsane dikiş makinesi. Gördüğünüz gibi koruma kılıfı içinde birlikte çıkıyor. Onu bir göster istersen bize Murat abi. Bakın bu şekilde kendi renginde bir koruma kılıfı ile birlikte geliyor. İçinden neler çıkıyor sen onları göster istersen bize. Şöyle pedalını gösterelim. Şurada birazdan daha detaylı da açacağız zaten. İçindeki aksesuarları da şöyle bir çıkaralım. Bunlar içinden çıkan malzemeler, açıklama kısmında da tek tek hepsi yazıyor. iki yüz altmış C bu şekilde orijinal Pfaff kalitesi. Ee, burada otomatik hız azaltıp arttırma var. yirmi yedi tane piko desen seçeneği var. Ee, şurada tek tuşla çalıştırabiliyorsunuz. Sen ne diyorsun? İyi bildiğin makine.
Kesinlikle harika bir makine. Sürekli arkadaşlarıma da tavsiye ettiğim, kolu komşuma da verdiğim e, mükemmel bir makine.
Kefil olarak sattığımız bir makine. Hakikaten Pfaff Smarter iki yüz altmış C şu anda kumaş fırsatında çok çok iyi bir fiyata sizlerle.